Herkese merhaba. Bugün size iş yerinde iş sağlığı güvenliği ile ilgili kayıtlandırma ve yasal mevzuatta işverenin sorumlulukları nelerdir? Hangi belgeleri saklaması, hangi belgeleri bulundurması gerekmektedir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu yasanın çıktığı ilk günden beri eğitmen olarak çalıştım. Sahada da birçok işletmede bulundum ve hala bu konunun işveren ya da işveren vekilleri tarafından eksik algılandığını düşünüyorum. Aslına bakarsanız birçok işveren bünyesinde bir iş sağlığı güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi bulundurduğunda ya da bir OSGB'den hizmet aldığında problemin çözüldüğünü ve birisi gelirse evet arkadaşlar burada deyip problemin hallolacağını düşünüyor. Ne yazık ki böyle değil. Çünkü iş yerinde belgelerin ve dokümantasyonların saklanmasından, herhangi bir olay anında devlet yetkililerine beyanından her zaman işveren sorumlu. OSGB'ler aslına bakarsanız ve iş yeri hekimleri ve iş güvenliği uzmanları İçişleri Bakanlığı tarafından sizin iş yerlerinize atanan kişilerdir. Ve onlar bu faaliyetlerini sizin için değil, Çalışma Bakanlığı adına orada gerçekleştirirler. Bu nedenle sizin iş yerinde almanız gerekli kuralları, önlemleri, saha gözetim defteri dediğimiz bazı defterlerde kayıtlandırırlar ve gerektiği takdirde mail olarak da gönderirler. O nedenle buradaki kayıtlandırmalara ve ekip arkadaşlarımız, iş sağlığı güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi arkadaşlarımız size ne gibi tavsiyelerde bulunmuşlar? Lütfen bunları okuyun, defterlerde yazılan şeylere bakın. Çünkü bu süreçlerden işveren burada yapılması gerekli olarak söylenen şeylerin yapılmasından işverenler sorumludur. Sizleri çok iyi anlıyorum. İşverenin üzerinde çok yük var ve yasal sorumlulukları çok fazla. Ama ben çalıştığım her iş yerinde işverene, yönetici arkadaşlarıma hep şunu sorarım. Sizin kucağınızda, kollarınızda bir insan öldü mü? Bunu söylediğim zaman herkes bir geri çekilir ve aman hocam sakın falan der. İşte biz bunun için buradayız diyorum. Ama ne yazık ki bu sistem farklı bir yere evriliyor ve hep evrak üstünde yürüyor. Aslına bakarsanız bizim işimizde evrak sadece nerede olduğumuzu göstermek içindir. Ama önemlidir çünkü yasal sorumlulukları vardır. O yüzden eğitimlerde de hep söylediğim en kötü koşulda bile, bomba bile patlasa ne beyan edebiliriz biz? İş güvenliği mevzuatına böyle bakarız. Sizleri korumak için, çalışanları korumak için ki en önemlisi onlar ve kendimizi korumak için.
O nedenle yasal mevzuatta hepinize bir iş güvenliği dosyanızın olması gerekli diye düşünüyorum. Yani hizmet alın ya da almayın. Yasa çıktığında kafa çok karıştı. Sayılara takıldı insanlar, öyle mi olacak, o kadar kişi mi, böyle mi? Bunlara sakın takılmayın. Eğer bir işletmeniz varsa ve sizin dışınızda bir çalışan varsa, sizin dışınızda bir çalışan olmasa bile, yaptığınız iş otomasyon sistem olsa bile bu iş yerinin bir risk analizi, bir acil eylem planı olmalıdır. Yani otomasyon bir şarap fabrikasında bile patlama olabilir. Orada kimyasallar olabilir. Bu sizin yasal sorumluluğunuzu çalışan sayısı üstünden belirlemez, faaliyetiniz üstünden belirlenir. O yüzden bir işletme açıldığında, ki benim de kendi şirketim var, şirketinizi açarsınız, muhasebeci size bir NACE kodu verir. Bu kod ne yazık ki hep muhasebeciler tarafından yanlış alınır ya da vergi düşük çıksın, şöyle olsun, böyle olsun, yan hakları olsun diye yanlış kodlar alınır. O yüzden iş güvenliği uzmanı arkadaşımız gelip de size bir risk analizi yapmak istediğinde mutlaka ve mutlaka NACE kodunun faaliyetinizle uyumlu olup olmadığına bakar. Ben çok farklı işler yapıp da hani dövme piercing firması olarak görünen şirketler biliyorum. Yani şirket biliyorum. O yüzden lütfen NACE kodlarınızı muhasebecinizden isteyin, birinci ödev. Ve bunun doğru olup olmadığına bakın. NACE kodları çok önemlidir. Çünkü sizin faaliyet alanınızı belirler. Bizim için de faaliyet alanınız sizin riskinizi belirler. Bunun dışında iş sağlığı güvenliği dosyanızda mutlaka personel listeniz olsun. İş yerinde bir olay olduğunda, Allah korusun bir kaza olduğunda ya da bir teftiş geldiğinde personel listenizi isteyeceklerdir. O yüzden bu işlerle ilgilenen arkadaşlara ayda bir bu listeyi revize etmesini, eğer çok sirkülasyon varsa haftada bir de olabilir, size bağlı, dosyalarda bulundurmasını isteyin ki iyi bir OSGB ile çalışıyorsanız zaten onlar düzenli olarak sizden bunu isteyeceklerdir. Bununla birlikte bu liste bize neyi sağlar? Çünkü 6331 sayılı yasa, iş sağlığı güvenliği ile ilgili devletin son çıkardığı yasa ve altındaki yönetmeliklerde şunu işverenden ister öncelikle. Eğer der bir iş yerim varsa öncelikle bir risk analizini, acil eylem planın olacak. Daha ruhsatını almadan olacak. Eğer kimyasalla falan da çalışıyorsan. Neden? Bu insan sağlığına zarar verici bir şey olabilir de ondan. Sonrasında işe giren herkesin işe giriş muayenesi ve iş sağlığı güvenliği eğitimi olacak der. Yani siz bir insanı radyasyonlu bir ortamda çalıştıracaksanız, Yer altında çalıştıracaksanız, ciddi maruziyetleri olacaksa bu kişiye sen bu maruziyetleri anlattın mı? Bundan nasıl korunacağını belirttin mi? Bu kişinin o ortamda çalışmaya uygun olup olmadığını bir iş yeri hekimi, bir hekim değerlendirdi mi diye sorar devlet. O yüzden işe giriş muayeneleri ve iş sağlığı güvenliği eğitimleri bir kişi işe başladığı anda olmalıdır. Bazen şurada kafa karışabiliyor. Ayın 5'inde geliyorsa ekip arkadaşlarımız size ayda bir rutinle bunu açıklayabilirsiniz bu rutinde geldiği için. O yüzden her zaman iş sağlığı güvenliği alanında hizmet sözleşmelerini yaparken hangi gün, kaç saat, ne kadar olduğuyla ilgili de önce bir sözleşmeyi elinize alın derim. Bu sözleşmeyi aldıktan sonra dosyanızda bulunması gereken ve en çok da üç kağıdı olan yer burasıdır. İçişleri Bakanlığı'ndan isg katip denen ve E-Devlet üzerinden işleyen atamanızın olmasıdır. Eğer bir OSGB ile ya da bireysel çalışan iş yeri hekimi ya da iş güvenliği uzmanıyla anlaşma yaptıysanız sözleşme sizinle onun arasındaki ücret, işte haklar, şunlar, onları anlatan bir sözleşmedir. Ama atama ve en önemlisi de budur atamanız, devlet tarafından, İçişleri Bakanlığı tarafından isg katip üzerinden atandığı, doktorun ve iş güvenliği uzmanının oraya atandığını gösterir. Çoğu işletme eğer burada bir üç kağıt demek istemiyorum ama yamuk yapmak isterse sizi sisteme dahil edip birkaç ay sonra sizi sistemden düşebilir. O yüzden de zaman zaman aralıklı olarak bu hizmetin E-Devlet üzerinde faaliyette onların size faaliyet vermeye devam edip etmediğini mutlaka ve mutlaka kontrol edin derim. Bu önemli. isg katip üzerindeki atamalar çıktısı alınır sistemden, E-Devlet üzerinden. Bunu ancak işveren ve vekilleri yapabilir E-Devlet'e girebilen. O yüzden şifrenizi herkese vermeyin derim. Çıktısını alın, karşı tarafta imzalasın, siz de imzalayın, dosyaya koyun. İşe giriş muayenelerinden bahsetmiştim. Faaliyet koluna göre az tehlikeli de 5, tehlikeli de 3, çok tehlikeli de artık ağır ve tehlikeli demiyoruz, çok tehlikeli diyoruz. Yılda bir kez periyodik kontrolleri yapılır çalışanların. Şoförse görme muayenesi, işte farklı iş kollarında farklı kontrollerle tetkikler yapılır. Ve iş yeri hekimi bu kişilerin hala işe devamının uygun olup olmadığına bakar.
Ben eğitimler verirken birçok hemşire arkadaşlarımız, eğitim aldığım meslektaşlarım, verdiğim meslektaşlarım bazen şunlardan yakınırlar. Ya adam kalp krizi geçiriyor, 5 ay rapor alıyor, sonra 3 ay daha alıyor. Biz 2 kişi çalışıyoruz. İşte bu tür kişilerin arkadaşlar tekrar işe geldiklerinde işe devamının uygun olup olmadığının da iş yeri hekimi tarafından değerlendirilmesi gerekir. Evet, çok karıştırılan bir diğer nokta da sağlık muayenesi. Birçok işletme eğer bir iş yeri hekimi çalıştırmıyorsa az önce söylediğim dosyasında mutlaka sağlık muayenelerinin olması gerekir, işe giriş muayenelerinin olması gerekir demiştim. Çalışanlar bir işe başlamadan önce hastaneye giderler ve çalışmaya uygun olup olmadıklarına dair bir evrak düzenlenir. Bu evrak kişinin çalışmasında sağlık açısından sakınca olmadığına dair bir evraktır. Bana sorarsanız işe giriş muayenesi budur. İkinci muayenenin işe uygunluk olması bence daha doğru olurdu. Bir kişi bu işe başlamadan önce çalışmasında sakınca yoktur sağlık raporudur. Daha sonra kişi işe başlar. İşe başladıktan sonra iş yeri hekimi eğer varsa, yoksa etraftaki OSGB'lerden hizmet alabilirsiniz. Bu kişinin yapacağı işe göre, atıyorum şoför olacaksa şoför olabilir, dalgıç olacaksa dalgıç olabilir, forklift operatörü olacaksa forklift operatörü olabilir diye altına şu işi yapmasında sakınca yoktur evrakının düzenlenmesidir. Bu kişinin sağlık durumu, yani bir kişi şeker hastası olabilir ama ofis çalışanı olabilir. Ama bir şeker hastası bir şoförlük yapamaz. O yüzden bunun doktor tarafından kontrolü gerekir. Bunu yaptırmamak olası bir kaza durumunda kusur oranlarını işveren tarafına evirecektir. Buna dikkat etmek gerekir. Özellikle Covid'in aktif olduğu bugünlerde çalışanlara işe başladıklarında işin riskleri neler, kendilerini bu risklerden nasıl koruyacaklar? Bunun eğitimi verildikten sonra koruyucu malzemelerinin verilmesi ve bunun imza karşılığı teslim edildiğine dair raporlanması çok önemlidir. Biz buna kişisel koruyucu teslim tutanağı deriz. Bugünlerde Covid çok yaygın. Atıyorum maske veriyorsanız maske verdiğinize dair 30 günlük çalışanlarınıza imzalı evrak düzenletmeniz çok önemli. Bir diğer mevzu malzeme güvenlik bilgi formlarıdır. Bu da kimyasallarla çalışılan iş yerlerinde bir kimyasal göze geldi, cilde geldi, ne yapılacak bunu anlatır. Bir diğer önemli nokta da eğitim belgeleri, yani forklift operatörü ise forklift operatörü belgesi, kişilerin bu işi yapmaya ehil olduklarını gösteren belgelerdir. Klima kontrolleri, su bakımları, bu kontrollerin yapıldığına dair de iş güvenliği dosyasına evrak koyarsanız bir denetim gördüğünüzde bütün evraklarınız bu dosyada olur ve teftişi rahat atlatırsınız. Öbür türlü o neredeydi, bu neredeydi paniğinde o anda gayet stresli anlar yaşayabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ilk yardım ve yangın ekipleridir. İş yerlerinde özellikle sayı azsa, bina fazlaysa belli sayıda ilk yardım ve yangın ekibinin olması gerekir ve bunların panolarda çalışanlara tebliğ edilmesi gerekir. Çünkü bir kişi iş yerine yeni başladığında neyin nerede olduğunu, kimin yangın ekibinde olduğunu bilemeyebilir. O yüzden bunların panolarda olması çok önemli. Ben bu panolara ilk yardım ekipleri asılırken iş yerinin adresinin konulmasını da çok önemli buluyorum. Çünkü ben bir dönem okul doktorluğu yapmıştım. 112'yi aradığımızda adres bilgisi istedi. Okulun ismini verdim. Çok da bilinen bir okul. Bilmiyoruz dediler. Açık adres verin. Oranın açık adresini bilmiyordum. O nedenle iş yerinize yeni başlayan insanlar için özellikle ilk yardım yangın ekiplerinin olduğu bu panoya lütfen adres bilgisini de ekleyin. Evet, teşekkür ediyorum. Kısaca özetleyebileceklerim bunlar. İZKA OSGB olarak hayatlara dokunmak, hayatları korumak bizim ana hedefimiz. Umarım bunu da başarıyla yapabiliyoruzdur.